Çocuk hakları nerede doğduklarına, kim olduklarına ve cinsiyetlerine bakılmaksızın bütün çocuklar için vardır. 18 yaşın altındaki herkes çocuktur. Çocuk Hakları Sözleşmesi 20 Kasım 1989 tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye'de Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni 1990 yılında imzalamış, 1995'te onaylamıştır. Çocuk hakları bütün çocukların daha mutlu, daha sağlıklı ve onurlu yaşaması içindir. Peki neler mi var?
Merhaba, ben Ayça Deniz, 6. sınıf öğrencisiyim. Çocuk haklarımın farkında ve bilincindeyim. İsim ve vatandaşlık hakkı bu haklardan birisidir.
Merhaba, ben Cansu Naz. 6. sınıf öğrencisiyim. Çocuk haklarımın farkında ve bilincindeyim. Barınma ve korunma hakkı bu haklardan birisidir.
Merhaba, ben Yağmur. 6. sınıf öğrencisiyim. Çocuk haklarının farkında ve bilincindeyim. Yaşam hakkı bu haklardan bir tanesidir.
Merhaba, ben Arzuhan, 6. sınıf öğrencisiyim. Çocuk haklarımın farkında ve bilincindeyim. Oyun hakkı bu haklardan bir tanesidir.
Bu haklar bütün çocuklar içindir. Hiçbir çocuğa ayrım yapılamaz.